Şarköy elli dokuz.
Thank you. Bye.
Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Sabah saat altıda Bursa'dan yola çıktım. Saat iki buçuk, üç civarı şu an Şarköy'deyim. Şu trafik sıkıntısını bir atlatayım da ondan sonra rahat rahat konuşuruz. Oradan araba çıkıyor, buradan bilmem ne çıkıyor. Şöyle bir kova turu yapacağım. Acil hemen gidip geleceğim. Ondan sonra bir de Cumhuriyet Mahallesi'nde Abdullah abiye uğrayacağım. Gelir gelmez turumuzu bitirmiş olacağız. Yalnız hava kışlamış. Bayağı bir soğuk. Yani adam üşütüyor artık. Kızını.
Bugün günlerden pazar, birçok iş yeri kapalı. Gökhan! Güney'in kardeşi. Güney Aile Çay Bahçesi'nin sahibinin kardeşi Gökhan. Zaten yazın orada görüyorsunuz. Ocakta duruyor kendisi. Ara ara takılıyorum kendisine video çekerken uğruyorum. Şakalaşıyoruz. Dayıcım hadi geç beni geç. Bas, bakma sağa sola, bisiklete geçeceğim. Devam et. Sağına sola bakma, devam et. Altında traktör var, gitmiyor ya. Ben bisiklete geçeceğim onun arası. Malkara'ya gitmiştik. Dönüş yolunda bisikletle motosiklete geçmiştim. Hatta videosu bile çekmiştim yani, var. Şimdi bu bayır beni gerdirecek, vites değiştiremiyorum. Bakalım nasıl çıkacağız. Buradan gideyim dedim. Değişiklik olsun. Burası da biraz dik bayır. Şuraya kadar. Arkamda yıldı bir arkadaş. Şuradan kayacaktım ama bir de gelen polis arabası. Şuradan kayayım artık. Evet, Terziköy yoluna döndük. Her taraf köpek kaynıyor. Köpeklere de bir çare bulsalar artık iyi olur. Toplasınlar barına. Belediye bunlar aşılarını yapsın. Efendim sen beslesin, karnını doyursun. Hiç olmazsa sokaklarda bu hayvanlar sefil perişan olmasın. Korkanı var, korkmayanı var.
Bayır aşağı gitmek de çok keyifli oluyor ha. Benzin ne diyor? L P G on virgül sıfır sekiz. İnsan kuş misali. Sabahleyin Bursa'daydık. Şimdi Şarköy'deyiz. Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim. Havaya bak ya. Sihir gibi oldu birden. Çalışan köylüler çalışıyor. Tarlalarını sürüyorlar. Çapa yapıyorlar. İş olan işinin başında. Bana öyle geliyor ki bu kış bayağı güzel kış olacak. Kar da yağacak. Soğuklar da çok olacak. Öyle hissediyorum. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulullah. Her tarafta da garga var. Burası garga olur.
Herhalde yeni sürdüler tarlayı. Kurt böcek ne buluyorsa yiyorlar. Bu taraflarda inşaat sektörü bayağı hızlı gidiyor. Yeni yaptılar, satılık. Adam satmak için mi yaptı yoksa yapıp da mı satıyor anlamadım yani. Burada da var bir inşaat. Şu arada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Dönüşte tekrar video çekeriz. Orada küçük bir işim olacak. Onu halledeyim. Fazla vakit kaybetmeden. Yol, yol, yol yorgunluğumuz da var. Onu üstümüzden atalım. Dinlenelim. Yarın bakarız yine. Video çekeriz duruma göre. Bursa'da çekmiş olduğum videoları hallederim. Onları ayarlarım. Evet. Birazdan videomuzu bitireceğiz. Lay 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 lay. Kanalımıza abone değilseniz abone olsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.